Metropoll'ün bir anketi yayınlandı ve o ankette on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yapılan anketlerin bir benzerini bize hatırlatan bir sonuçla Metropoll bir kez daha karşımızda. Diyor ki otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum yerine Recep Tayyip Erdoğan olsaydı kime verirdiniz? Bak hele bak! <laughs> Ankete bak. Ekrem İmamoğlu yüzde kırk alıyormuş, Recep Tayyip Erdoğan otuz sekiz alıyormuş arkadaşlar. Erdoğan mı, İmamoğlu mu? Bunu kim yapıyor bu anketi arkadaşlar? on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerini tam isabet çuvallayan anket şirketi Metropoll yapıyor bu anketi. Az önce ifade etmiştim, Metropoll'ün e, bir anketi yayınlandı ve o ankette dedim ya on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde yapılan anketlerin bir benzerini bize hatırlatan bir sonuçla Metropoll bir kez daha karşımızda. İyi olan ne? İyi olan şu, hani hatırlayın, geçmiş dönemde biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu'nu yüzde altmışla bunlar Cumhurbaşkanı yapmıştı, yapıyordu. Aynı şekilde şimdi Murat Kurum'la Ekrem İmamoğlu'nun arasındaki farkın yüzde yüzde bo, abo, hele bir izleyelim bakalım. Bak neler olmuş neler, hadi bakalım. Getirin Metropol'ü. Evet, diyor ki otuz bir Mart yerel seçimlerinde AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum yerine Recep Tayyip Erdoğan olsaydı kime verirdiniz? Bak hele bak bak tuzağa bak gel. Puh. <laughs> Ankete bak. Ekrem İmamoğlu yüzde kırk alıyormuş, Recep Tayyip Erdoğan otuz sekiz alıyormuş arkadaşlar. <laughs> bu, bu, bu iyi alamet. Erdoğan mı, İmamoğlu mu? Bunu kim yapıyor bu anketi arkadaşlar? on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerini tam isabet çuvallayan anket şirketi Metropoll yapıyor bu anketi. Gelelim devam edelim Mustafa. otuz bir Mart yerel seçimlerinde İstanbul Belediye Başkanlığı için hangi partinin adayına oy verirsiniz? Ee, aylara göre adayların oy oranı kararsız, cevapsız falan filan. Ekrem İmamoğlu kırk bir Aralık'ta, şey Murat Kurum kırk bir almış Aralık'ta. Ekrem İmamoğlu elli sekiz almış. Ocak'ta Murat Kurum kırk üç almış. Ekrem İmamoğlu kırk yedi almış. Şubat'ta Murat Kurum kırk almış. Ekrem İmamoğlu kırk üç almış. Şimdi geldik Mart'a. otuz yediye kırk yedi. Tam on puan fark var arada. Ya.
Gördünüz mü? Gördünüz mü Anya'yı, Konya'yı? Metropoll'ün anketi bu. Devam edelim. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçimini kazanmaya en yakın aday mevcut başkan Ekrem İmamoğlu görünüyor. Yönlendirmeye bak. Önce böyle yönlendiriyor, görünüyor. Sonra otuz bir Mart yerel seçimlerinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hangi partinin adayına oy verirsiniz? C H P adayı Ekrem İmamoğlu otuz dokuz nokta iki, AK Parti adayı otuz nokta dört Murat Kurum. Diğerlerini saymayak. Kararsızlar burada on sekiz. Ya gördünüz mü? Bu pazar milletvekilliği seçimi olsa AK Parti baraj altında kalır mı? <laughs> Neyse. Diyor ki İstanbulluların yüzde yirmi sekizi bu pazar milletvekili seçimi olsa AK Parti'ye, yüzde yirmi altısı C H P'ye oy vereceğini söylüyor. Ama e, ana akım partilerde AK Parti, C H P haricinde düşüş mevcut. Yeniden Refah, Zafer Partisi gibi yeni partiler Mayıs seçimlerinde aldığı oyu arttırmış görünüyor. Bakalım oylara. Ee, AK Parti yüzde yirmi yedi nokta beş oy alıyor. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra e, AK Parti otuz dört alıyormuş. Ondan sonra cıma söyleyeyim. C H P otuz iki nokta dört alıyormuş. yirmi beşte yirmi beş. yirmi beşi aşıyor. Görüyorsunuz C H P büyüyor. Özgür Özel'le C H P geliyor. DEM Parti altı nokta dörtten kararsızlar sekiz çıkıyor. Yeniden Refah Partisi beş, M H P dört buçuk, Zafer Partisi dört buçuk, İyi Parti üç nokta dokuz, T İ P iki üç. Aslında yani İyi Parti biraz baraj altında yapsaydılar ya bence. Korkunç bir şey ya. Ya bunlar acaba bu seçimlerden sonra utanmayacaklar mı? Çok merak ediyorum.